Hayatımızda önemli dönüm noktaları var efendim. Bunlardan biri de tabii ki üniversite sınavları. Geleceğe dair belki bize yön veren, değil mi efendim? Gelecekte hayatımızı etkileyen önemli bir sınav.
Evet.
Fakat her şeyin bitme veya başlama noktası da değil. Bunu da böyle ifade etmek gerekiyor. Kısa bir süre kaldı efendim. Adaylara ne gibi tavsiyeleriniz olacak? Bu süreyi nasıl değerlendirsinler?
Evet, hakikaten sizin de ifade ettiğiniz gibi yani sınavlar ne her şeyin başlangıcı ne de sonu değildir. En azından sonraki yıl ve yıllarda avantajlarımızın olduğu, alternatiflerimizin olduğunu bilmekte fayda var. Ve bu süreçte adayların ne yapması gerektiği konusu hakikaten çok önemli. Çünkü özellikle Yıldıray Bey son 3-3,5 ay dediğimiz viraja girdiğimizde sınavı kaybetme ve kazanmanın kritik olduğu bir süreç. Öncelikle bunun altını çizelim. Ama buna hemen başlamadan önce müsaadenizle daha önce 6 Şubat 3 Mart tarihleri arasında üniversite başvuruları yapılmıştı. Bu arada 18-19 Mart tarihleri arasında eğer biraz önce bahsettiğimiz tarihlerde sınav başvurusunu yapmamışlarsa ya da yapıp tekrardan oturum eklemek isteyen adaylarımız özellikle 18-19 Mart'ta geç başvuru dönemi tarihinde başvurularını yapabilirler ve geç başvuru gününün özellikle ücreti de o zaman içerisinde ödenmesi gerekir. Aynı şekilde yine 2019 TYT'de puanı 200 ve üstü olan adaylar da 2020'de YKS'de sadece işte özel yetenekle ya da ön lisans seçmek istedikleri dönemlerde onlar da geç başvuru dönemlerde geç başvuru yapabilirler efendim. Evet, gelelim son dönemlerde neler yapılması gerekir? Nihayetinde sınavlarda başarılı olmak özellikle bir bilgi işidir, bir çalışma ve strateji işidir. İstenilen puanın elde edilmesi için de yani şunu hepimiz çok iyi biliyoruz, profesyonel bir yöntemle adayların çalışması gerekir. Ve sıklıkla hepimiz Yıldıray Bey şu tespiti yapıyoruz. Aslında hiçbir öğrenci başarısız değildir, değil mi?
Evet.
Yani sıklıkla şu vardır ama yerinde ve zamanında hakikaten planlı ve programlı ders çalışmayan adaylar vardır. Nihayetinde eğer planlı programlı adaylar çalışırsa ve var olan kalan süreyi çok iyi değerlendirirse idealindeki üniversiteye ve hedefindeki bölüme gitme şansı daha yüksektir. O zaman şöyle bir kritik olay da var bu süreçte özellikle. Mesela bazı adaylar şöyle de düşünebiliyorlar. Hocam artık bu tarihten itibaren yapacak bir şey yok. Ne yaparsam yapayım, ne eksik konularımı tamamlamak için yeterli bir vaktim var. Ne soru bankalarını çözecek ne de ondan sonra bütün denemeleri bitirecek herhangi bir vaktim yok. Şimdi özellikle radyoları başında bizleri dinleyen sevgili adaylara şunu söylemek istiyorum. İnanın 103 gün bir zaman var. Tabii ki ben burada günleri saymıyorum. Günleri sayanlarımız var zaten. İnanın bu süreçte çok şeyler yapılabilir. Eğer biz kalan süreyi çok çok iyi değerlendirirsek var olan konu eksiklerimizi, ondan sonra tamamlamak istediğimiz soru bankalarındaki sorularımızı ve deneme sınavlarımızı rahatlıkla çözebiliriz. Şunu da hemen dile getirelim. Mesela Eylül ayında itibaren işte şu ana kadar ders çalışan adaylarımız var yoğun bir şekilde. Mesela zaman zaman şu anda belki siz de karşılaşıyorsunuz. İşte deneme sınavlarında adaylar soru kaçırıyorlar. Ya bu durum gayet doğaldır. Ya işte halen çalışıyorum. Aslında ben bu konuyu çalıştım, biliyorum. Bilmeme rağmen de soru kaçırıyorum. Bu gayet doğaldır. Yıldıray Bey, bu sürecin özellikle şöyle bir kritik noktası var. Demek ki aday yerinde ve zamanında tekrar yapıyor. Eğer kalan sürede gerçekten aday sene başından şimdiye kadar çalışmalarını iyi bir tekrar yaparsa ve kalan ondan sonra konu eksiklerini iyi analiz yapıp sınava çalışırsa biraz önce ifade ettiğimiz gibi çok rahat bir şekilde istediği başarıyı elde edebilir.
Evet.